Merhabalar, ben Yat TV'den Ezgi Gülhan, sizlere ALTINBOĞA Makine Sanayi'den bahsedeceğim. 1957 yılında Oktay Demirdağ tarafından İstanbul'da kurulan ALTINBOĞA, 1965 yılında Haliç'in kıyısında 3500 metrekarelik kapalı alana sahip fabrikasında otomotiv sanayide çeşitli markalar için orijinal yedek parça üretimine başlamıştır. ALTINBOĞA, 250 çalışanı ile birlikte iki farklı kategoride araç ve 4 farklı güçte dizel motor geliştirmiştir. Türkiye'nin %100 yerli ilk ticari aracını da 1990'larda üreten ALTINBOĞA, prototip aşamasından itibaren yaptığı araçları kendi yapımı dizel motoru ile donatmıştır. Türk otomobil sanayisinin geçmişinde önemli bir yer tutan Altınboğa'nın ürettiği ilk dizel motorlar hala Türkiye'nin nadir endüstri tarihi müzelerinde bir kilometre taşı olarak sergilenmeye devam etmektedir. ALTINBOĞA hakkında bilgi vermeye devam edeceğim.